Semra'nın Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Özdilek'teyiz. Kasım indirimlerinde bakalım neler varmış. Böyle battaniyelerimizden başlayalım. Bu şekilde battaniyelerimiz arkadaşlar tek kişilik 700 TL, çift kişilik 900 TL'den başlıyor. Böyle bakın, şöyle içlerini de göstereyim size. Gayet güzeller. Böyle bir rengi de var. Bunlar gerçekten güzel oluyor. Şu battaniyelerimiz çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Komşum almıştı. Fiyatı da gayet güzel. Kalınlığı da çok güzel arkadaşlar. Çift kişilikler 850 TL. Tek kişilikler de arkadaşlar 650 TL. Ama almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Komşum almıştı, onu da gördüm. Çok güzel. Fiyatına göre çok güzel yani. Bu şekilde battaniyelerimiz de var bakın. Bunların da her rengi var. Bu şekilde seviyorsanız eğer fiyatlarımız. Böyle bir yatak örtüsü takımımız var. Farklı renklerde de bulunuyor. Bunlar da 2,5 milyarmış. Bakın böyle takımlarımız da var arkadaşlar. Bunlar da 1390 TL. Şöyle bakın, renkleri de var burada. Şu şekilde göstermek istiyorum. Hangi rengi tercih ederseniz. Böyle banyo paspası takımlarımız 379 TL'den başlıyor arkadaşlar. Her renk mevcut. Böyle şöyle şu şekilde tüylü olanlar da, bunlar da 430 TL. Gene böyle bir takımımız, yatak örtüsü takımımız set halinde. Tek kişilik nevresim takımlarımız. Onlar da 800 TL. Böyle çift kişiliklerde arkadaşlar 900 TL. Böyle koltuk örtülerimiz. Bunlar 250 TL'den başlıyor arkadaşlar. Boyutlarına göre bakın 2'ye 2, 2'ye 20 santim. Bunlar da 500 TL. Her boyutta var. Şu şekilde göstereyim. Kendi koltuk örtünüze göre, boyutuna göre seçip alabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir takımımız var. Gerçekten çok şık.
5000 TL. Gene böyle bir takımımız daha. Çok sade ve güzeller. Bakın en güzeli de buymuş gerçekten. Şöyle bu da 5599 lira. Bu şekilde pike takımlarımız var arkadaşlar. Bunlar da 1000 lira. Renkler çok güzel. Şöyle bir yeşil rengini de göstermek istiyorum. Bakın çok güzel. Böyle havlu setlerimiz. Bakın 1100 TL. Bu şekilde bornozlu olanı da var. Bunlar da 1899 lira. Farklı renkleri de var. İster havlulu ister bornozlu, hangisini tercih ederseniz arkadaşlar. Böyle ikililer de var. Bunlar da 3199 lira. Renkleri çok güzel. Bakın bu da 2999'muş. Bu şekilde post halılarımız 70'e 1 metre arkadaşlar. 500 TL çift kişilikte. Şöyle beyaz rengi de var. Bakın gri, beyaz. Şöyle plaj havlularımız indirime düşmüş. Bakın 219 lira. Böyle havlularımız, renkler çok güzel. Kaliteleri de güzel arkadaşlar bunlar. Bunlar da 130 lira. Şu şekilde görüyorsunuz. Bakalım bu taraftaki havlularımız ne kadarmış. Küçük havlular arkadaşlar 150 lira. Büyük olanları da 450 lira. Bu şekilde kadife havlularımız indirime düşmüş. Bunlar 90 lira. Kalitesi de çok güzel. Eğer kullananlar varsa bilir. Kadife havlular bunlar. Tanesi 90 lira. Her renkte var arkadaşlar. Böyle çeyizlerimiz için eğer almak istiyorsanız bakın. Çok güzel. Dantel yapmaya gerek kalmadı artık. Biliyorsunuz. Böyle alın alın koyun. Tabii ki yine dantelin yeri ayrı ama bunlar da rahatlık gerçekten.
Bunlar da 180 lira. Gene şöyle olanları da var. Bunlar da 180 lira. Mutfak havlularımız 60 lira. Bakın çok güzel renkleri var. Şöyle desenlerde. Şöyle renkli olanlar da var. Bunlar da 80 liraymış. Bakın şöyle. Şunlar da çok güzel arkadaşlar. Bunlar da 180 lira. Bunların da her renginden mevcut. Şöyle bakın örgü motifli böyle. Bunlar şimdi çok moda. Bunlar da 280 lira. Bakın çok güzeller. Şöyle bir tanesini açmak istiyorum. Şöyle örgüden yapmışlar. Her rengi var. Bu şekilde gene el yüz havlularımız. Bunlar da 90 lira. Boyutu da şu şekilde bakın. Gayet güzel. Bu şekilde banyo havlularımız. Bakın bu şey kumaş çok güzel arkadaşlar. Fiyatı biraz kabarık olsa da gerçekten uzun süre kullanabilirsiniz. Bunlar 600 lira. Küçük el havluları da 200 lira. Şuradan tekrar küçüğünden açıp göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde. Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Tavsiye edilir. Renkleri de mevcut. Bakın böyle bir setimiz. Şöyle tam yakından göstereyim. Çok güzel bir model. Bakın arkadaşlar şöyle 6999 lira. Şöyle gri rengi de var. İçinde battaniyesi, yatak örtüsü. Bakın böyle açık bir gri rengi de var. Gerçekten çok güzel bir model. 7000 lira arkadaşlar bu takımımız.
Ama hiç uğraşma, uğraşacağım. Ama aynı şey geliyor.
Bu şekilde çocuk bornozlarımız da var. Bakın. 490 lira arkadaşlar. Böyle kızlarımız için. Bu ne kadarmış? Bunu da göstermek istiyorum. Bunlar da 550 lira. Şu şekilde.
Gene böyle daha bir küçüğü daha var. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 1050 lira. Şöyle. Tabi değişiyor fiyatları bunların. Gene şöyle daha küçüğüne de bir bakalım şöyle. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 800 lira bakın. Şöyle uygun fiyatlı olanları da var. Bunlar da böyle 800 lira. Bu şekilde çift kişilik pike takımlarımız var. Bakın şöyle çok hoş ve güzeller. Bunlar da 1300 lira. Şöyle 1000 liraya da var arkadaşlar pike takımları. Böyle masa örtülerimiz. Bakın 300 lira. Şöyle her renkte, her ölçüde var arkadaşlar. Bunlar da 300 lira. Bana da bir tane lazım ama masa örtülerimiz bakın şöyle 129'a da varmış ama onlar hangisi bulamadım. Şu da güzel bir örtüye benziyor. Böyle nakışlı modellerimiz şimdi çok moda arkadaşlar. Bakın. Çok güzel modeller var gerçekten. Bakın şöyle. Harika gerçekten. Sade, hoş. Her eve uyar yani. Bu 7030 TL. Bu da 6500 TL. Bakın şöyle bej rengi de var. Şu griyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın çok hoş gerçekten. Şöyle 1000 liraya takımlarımız var. Bakın çift kişilik nevresim takımları 1000 lira arkadaşlar.
Direkt girilir yani bunlar. Silikon yastık bebek o.
Böyle TV battaniyelerimiz var. 400 lira. Bunları öneririm. Kullanın kullanın, hiçbir şey olmaz. Yastık alezlerimiz var. Şöyle. Bunlar da 160 lira. Bir tane varmış arkadaşlar içinde. 160 lira bir tanesi. Bakın nevresim takımlarımız.
Hepsi birbirinden güzeller. Bakın böyle bir takımımız 10.000 lira. İçinde yatak örtüsü, nevresimi, bornoz takımı, el yüz havlusu hepsi içinde arkadaşlar, şu şekilde. Yakından da göstereyim. 10.000 lira. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.